Burada 3-4 gram var mı?
Yine 10 gram.
Hayır.
Evet arkadaşlar, şu an pan yapma videosu yapıyorum. Bu videoyu telefonunuza indirin. Derelere gittiğinizde bakarak yapın. Evde tekrar tekrar izleyin. Telefonunuzu indirip. Pan yapma videosu yapacağım. Şu an pan boş. Malzemeyi pana doldurdum. Biraz altın alıyorum buradan. Altını aldım. En üste koydum. En üste koydum. Pan nasıl yapılır? Panı şu şekilde sıkı sıkı tutmuyoruz. Parmak uçlarıyla tutuyoruz şu şekilde. En üste koyduğum altını en dibe indirmem lazım. Tek yapmam gereken hareket şu. Çökertme. Altın sudan tam 19 kat ağır olduğu için en dibe çöker. Çökertmeyi yaptıktan sonra panı 45 derece açıyla öne eğiyorum. Şu şekilde. Hiçbir şekilde aşağı yukarı yapmıyorum. Sabit tutuyorum bu şekilde. Sabit. Üstten su aynı deniz dalgası gibi hafif malzemeyi sıyırıp götürüyor. Hiçbir şekilde panı suya devirmiyoruz. Dökmüyoruz. Aynı denizin sahile vurması gibi. Geliyor üstten hafif malzemeyi sıyırıp götürüyor. Tekrar bir çökertme yapıyorum. Malzeme yeterince azaldıktan sonra hiç şeklini bozmuyorum malzemenin. Çalıştığım bölgenin tam karşısından şu şekilde tek elle tutuyorum. Tekrar tekrar çökertme yapıyorum.
Altın demir tozundan ağır olduğu için şu an panda gözükmüyor. İyi pan yaptıysam altın burada bunun altına çıkacak. Yapmadıysam altın yok. Gördüğünüz gibi komple demir tozu. Burası çok fazla demir tozu tuttuğu için şuradan devam edeceğim. Altını burada göreceğiz. Eğer iyi pan yaptıysam en üstte koyduğum altın buradan çıkacak. Gördüğünüz gibi altın burada. Kalan demir tozunu burada temizleyeceğim. Diğer panlarda bunu denemeyin. Elinizdeki pan bu marka değilse, mekanik değilse denemeyin. Bunda burada dik bir set var. Altını burada kıstırdığı için altın burada kalıyor. Kullandığınız panın markası değişikse bu yaptığımı yapmayın. Tertemiz pan, tertemiz altın. Evet arkadaşlar, bu iş böyle yapılır. Herkese bol sarılar, bol nasipler. Hoşçakalın.